Bir işi başarmak istiyorsan bir kere tutku ön şart. Tutkulu olduğun zaman bir işi yapmak için var gücünle savaşır, vazgeçmez ve ne gerekiyorsa yaparsın. Belki en başta çok tutkulu olmayabilirsin. Fakat gerekenleri yaptığın zaman sonrasında istek ve motivasyonun ve tutkun gelecektir. Bir diğer koşul inanmak. Belki yine en başta çok inancın yok yapacağın işe. Fakat gereken koşulları ve basamakları gerçekleştirdiğin zaman bir süre sonra inancının da giderek artacağını göreceksin. Yapman gereken şey uğruna ne gerekiyorsa yap, savaşmaktan kaçınma. E, zaten tüm bunları yaptığında bir süre sonra kaderimin hakimi ve ruhumun hükmedeni benim diyeceksin. Bu yolda savaşırken iyi bir bilgi birikimi ve iyi bir plan olmazsa olmazların. Şu an bir planın olmayabilir. Eğer bir planın yoksa ilk iş olarak bir plan yapmakla işe başla. Bilgi anlamında da kendini bir an önce doldurmanın yollarını ara lütfen. Bugün küçük gördüğün şeyler gün gelecek çok daha büyük şeyler haline gelecek. Denemekten, yapmaktan kaçma, kaçınma. Belki planda bazı değişiklikler yapmak gerekiyor olabilir. Planını yeniden revize et, gözden geçir ve harekete tekrardan geçmek için hazırlan. Bu yolda savaşırken asla vazgeçme, cesur ol ve çok çalış. Ödediğin bedelleri ve sonucunda elde edeceklerini lütfen şimdiden hayal etmeye başla. Ben biliyorum deyip bir kenara çekilme, yeniliğe ve gelişime açık ol. Yeniliğe açık olmak seni farklı çözümler üretmek noktasında çok daha iyi bir hale getirecek. Yenilgiler olabilir bu yolda savaşırken. Yenilgileri birer öğrenme fırsatı olarak gör. Sorumluluk almaktan çekinme ve işbirliği içine girmekten yine çekinme lütfen. Çünkü çevrenden de öğreneceğin şeyler olabilir. Mümkün olduğu kadar çevrenden, onların bilgi birikimlerinden faydalanmanın yollarını ara. Birlikten güç doğar. Bu yolda savaşırken kendine inan, erteleme ve bırak içindeki çocuğun coşkusu dışarı çıksın.